Özellikle Fitch'ten bahsettiniz. Biz de az önce aslında gündem başlıklarımız arasında da yer verdik. Şimdi birçok aslında olumlu rapor gelmeye devam ediyor. Ve burada önümüzdeki sürece ilişkin güven arttı mesajı da verildi. Şimdi bu süreçte bu açıklamaların neden yansımasını çok görmüyoruz? Yani aslında zaten az önce özetlediniz, sene başından beri oldukça önde gitti. Bu tablo belki de normal diyeceksiniz ama bu açıklamalar ne zaman tam anlamıyla o zaman etki edebilir ya da şu anda neden etki etmiyor Yunus Bey?
Şu anda şöyle bir durum oluştu. İlginç bir şey. Haziran ayında yeni ekonomi yönetimi belirlendi. O zamandan beri ciddi bir para girişi Türkiye'ye oluşmaya başladı. Zaten ekonomi yönetimi kendisini farklı ülkelere giderek anlattı yatırımcılara. 12 milyar dolar yılın ikinci yarısında bir para girişi oldu Türkiye'ye. Cari rakamlardan, ödemeler dengesi rakamlarından bunu gördük, gözlemledik. Ocak ayında da yabancı girişi devam ettiğini izledik. Hatta bunu Borsa İstanbul'da şöyle söyleyebilirim. QNB Finans Banka hariç tutarak söylemek gerekirse, çünkü onun halka açıklığı az, onu dışarıda bırakıyoruz. Geri kalana baktığımız zaman %26,5'tu Ekim ayı itibariyle yabancıların borsadaki payı. Buradan başlayarak Kasım, Aralık, Ocak %31,2 seviyesine yükseldi yabancılar. Çok ciddi bir şekilde 26,5'tan 31,5'a kadar borsada paylarını arttırdılar. İşte o arada zaten 3 milyar dolara yakın bir para girişi söz konusuydu. Fakat yabancıların Şubat'ta bir yavaşlamaları gözüküyor demiştik. Orada da ilginç bir detay var. O da şu: ArcelorMittal'in Ereğli'de kalan son payları yaklaşık 220 milyon dolara satıldı gözüküyor. Zaten toplam çıkışta 220 milyon dolarsa o demek ki geri kalanlar başa baş. Hatta Akbank, Sabancı Holding, Coca-Cola'ya para girişlerini dikkate aldığımız zaman 150 milyon sadece bu üç hisseye girmiş. Aslında para girişleri devam etmiş ama geri kalan Ereğli ve özellikle Türk Hava Yolları satışlarda bir yoğunluk oluşturmuşlar gözüküyor. Şubat o yüzden çok ciddi bir para çıkışının olduğunu söyleyemeyeceğiz, Arcelor'u dışarıda tutarsak. Ama Mart ayı itibariyle de şöyle bir olay oldu. 4 Mart tarihinde Şubat ayına ilişkin enflasyon datası geldi Türkiye'de ve bu 4,5 ila %4,5 ila beklentilerin çok üzerinde geldi. Geçen yılın da üzerinde geldi. Bu bizim ekonomi politikalarından bir sapış olarak algılandı. İlk iki gün ciddi borsada da piyasalarda da sallantı oldu. Yatırımcılardan da dövize, altına talep artışı izledik. Çünkü şöyle bir şey var. Merkez Bankası yıl sonu beklentisini %36 olarak ilan etmişti. Hadi piyasa %40 olarak kabul ediyordu. İki ayda ciddi bir Ocak ve Şubat geçen yılın da üzerinde geldiği için acaba bu politikadan, beklentilerden sapma çok büyük olacak mı şeklinde beklentiler oluştu. Bu da Merkez Bankası'nın piyasaya ekstra müdahalesini getirdi. Çünkü TL faizlerde de düşüklük vardı. Döviz yönelimini azaltmak için Merkez Bankası üst üste iki gün üst üste hamle yaptığını izledik. Başarılı olduğunu görüyoruz. Şimdi TL faizler %50'nin üzerine çıkmış durumda. Dövize talep düşmüş durumda.
Ama şimdi Mart datası gelecek. O da 3-4 Nisan'da gelir. Ve o data eğer yine beklentilerin çok üzerinde gelirse Türkiye'nin yıl sonunda enflasyonu düşüreceğine ve ekonomi politikasının sağlamlığına ilişkin beklentiler daha da hasar alabilir. Şu an itibariyle sanki seçimlere kadar bir bekle gör politikası izlenecektir ve 3-4 Nisan'da gelecek olan Mart enflasyonu da beklenecektir. Eğer o data iyi gelirse piyasaların tekrar güveni artacağına, yurt dışından da para girişinin devam edeceğine, kısa vadede oluşan bu yabancının negatif bakışının düzeleceğine itibar edebiliriz. Çünkü Fitch'in bu not artırımında ilginç bir detay var. Ne diyor ki seçimlerin bu ekonomi politikalarına fazla etki etmeyeceğine inandığımız için biz şimdi arttırıyoruz. Yani Standard Poor's'un da Mayıs'ta gözden geçirmesi olacak. Mayıs ayına kadar biz bu politikaları düzgün devam ettirirsek, sorunları ortadan kaldırırsak onun da not artışı geleceğine inanıyorum açıkçası.